Bismillah. Allah'a hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. <coughs> Nefislerimizin şerrinden ona sığınırız. Allah kime hidayet ederse onu saptıracak yoktur. Kimi de saptırmışsa ona hidayet verici yoktur. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamı, yolların en güzeli ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dinde sonradan icat edilen her şey bidat, her bidat dalalet, her dalalette ateştedir. Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Allah subhanahu ve teala hepimize merhamet etsin. Razı olduğu amelleri işlemeyi, sevdiği insanları sevmeyi nasip etsin. Ömrümüze bereket versin, gönlümüze güzellik versin, vücudumuza sıhhat, evimize bereket, çocuklarımıza akıl, fikir, iman nasip etsin. Yaşadığımız topluma birlik, İslam nasip etsin. İçimizden Rabbani insanlar çıkarsın, birliğe, dirliğe götürsün. Kafirlerin zulmünden bizleri kurtarsın. Allah Azze ve Celle inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım etsin. Kabirde iman üzerine ölen kardeşlerimize yardım etsin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Evet kardeşlerim, ders silsilesine devam ediyoruz. Bugün sanırım on dokuzuncu orucu mu tuttuk?
Evet.
Evet. on dokuz mu yirmi dokuz mu?
on dokuz
on dokuz değil mi? on dokuz oruç oldu inşallah. Rabbim yüzüne atılandan değil, kabul gören ibadetlerden eylesin.
Amin.
İşte geldi, işte gidiyor. İşte geliyor Ramazan dedik, geldi. Başladık büyük bir heyecanla Rabbimin emrini yerine getirmeye çalıştık. Aha, işte ilk onu derken ikinci onu da neredeyse bitmek üzere. Rabbim Subhanahu ve Teala hayırda yarışan samimi kulların arasına bizi de yazsın. Amelleri yüzüne atılanlardan eylemesin kardeşlerim. Evet. Kim diyor büyük günahlardan kaçınırsa, tutulan Ramazan ayının orucu, kılınan iki cuma, insanın küçük günahlarına nedir? Kefarettirdir. Rabbim bizi onlardan yazsın. Evet. Günahların akıbetinden bahsediyorduk.
iki üç derstir. Ve günahların insanları ne hale getirdiğini, lanet sebebi olduğunu ve Allah Azze ve Celle'nin yüzüne bakmayacağını, ebedi cennete gireceğinden bahsediyorduk. Bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Bugün günahın bir çeşidinin ise yerin dibine batırmak olduğunu anlatacağız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizden önceki ümmetlerin birinde bir adam kibirle elbiselerini yerde sürüyordu. Da yerin dibine geçiriliverdi. O şahıs kıyamete kadar debelenerek yerin dibine batmaya devam edecektir diyor. Evet, bunu Buhari'de daha önce de işlemiştik bu rivayeti. Kitab-ı Libas'ta geliyor İbni Ömer'in nakliyle. Aynen Kasas suresini hatırlayacak olursanız kardeşlerim, orada da Karun kavminin yanına çıktığında anahtarlarını kavmi taşımaktan neydi? Acizdi, o kadar zengindi. Kasas yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz oralarda. Ve kendisine işte bundan şöyle şöyle yap. Hayır, bu benim kendi kazancım, baba mirası değil diyerek kibirlenir, insanlara tepeden bakardı. O Karun'un o malını gören insanlardan bir kısmı şuna verilen bize de verilmeli değil mi diye iç geçiriyorlar ayetin bildirmesine göre. Oradan Müslümanlardan bir grup Allah'ın verdiği nimetlerin içinde Müslümanlık nimeti nimetlerin en üstünü değil mi deyince onlar susup duruyorlar. Sonra biz diyor Karun'u yerin dibine batırdık. Malı da fayda vermedi. O daha önce şuna verilen bize de verilmeli değil miydi diyen insanlar ne diyor? İyi ki bize verilmemiş. Yoksa onların yere battığı gibi biz de demek ki yere batacaktık diyorlar. Demek ki kardeşlerim günah, günahın cinslerinden bir tanesi insanlara tepeden bakan, kibirlenen insan ne yaparmış? Yerin dibine batmakla cezalandırılırmış. Allah bize hayır versin, hayırdan ayırmasın. Demek ki günahın her türünden, her çirkinliğinden ne yapacağız? Uzak duracağız. Yine bu muhtevada surelere baktığımızda iki kişinin bahçelerine girdiğini, bahçeye girdiklerinde bir tanesi daha başka yerde e, malları var, bahçeleri var, evlatları var, evleri var.
Öbürünün ise sadece orası var. Biri girerken deptebe içinde böbürlenerek giriyor ve bana bunu veren başkalarını da verir, ahirette de verir diyor. Öbürü diyor ki öyle deme. Kadderallahi maşa diyor. Yani Allah ne güzel yaratmış. Allah suyunu çeker de aramakla bulamazsın. Çardağını başına geçirir de seni kurtaracak kimse de olmaz diyor. Ve biz onun suyunu çektik, aramakla bulamadı diyor. Çardağını başına geçirdik de ne malları ne de evlatları ona fayda ne yapmadı? Vermedi diyor. Demek ki bu yönlü kibrin gelen belası da buymuş. Demek ki günahtan ne yapacağız? Sakınacağız. Yine bahçe sahiplerine bakıyorsun. üç dört tane kardeş Allah Azze ve Celle'nin kitabında bildirdiği gibi biz bugün mahsulü toplamaya geceden gideceğiz ve hiçbir fakire fukaraya da pay ayırmayacağız diyorlar. Geliyorlar bahçelerine ki uğrayan uğramış, bahçe yerine kapkaranlık bir yer. Yani yanmış, yıkılmış, virane bir yere geliyorlar. Herhalde yanlış geldik gece vakti deyip tekrar başka bir yoldan geliyorlar. Yine aynı yere. Herhalde yine yanlış yerden geldik deyip başka bir yerden geliyorlar. Yine aynı olunca anlıyorlar ki uğrayan uğramış. Ortancaları diyor ki ben size demedim mi? Fakirin, fukaranın hakkını verin. Kibirlenmeyin, büyüklenmeyin. Orada hatalarını anlıyorlar ama bu hata onlara hiçbir fayda ne yapmıyor? Vermiyor. Allah hepimize hayır versin, hayırdan ayırmasın kardeşlerim. Demek ki işlenen günahın cinsinden insana da ne var? Bir bela, musibet var. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Cibril'le gittiğinde veyahut rüyasında anlatılan bir ifadede upuzun bir kuyu, erkek ve kadın çırılçıplak içinde çığlık altlarından bir alev vuruyor. Ateşin içinde kalıyorlar. Susadıklarında irin meri kaynatılarak onlara içiriliyor. Ciğerleri, mideleri patlıyor ve azapları böyle devam ediyor. Allah Resulü soruyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunların günahı ne? Yani ne yaptılar da bunlar bu şekilde azap görüyorlar? İşte bunlar senin ümmetinden bile bile zina eden insanların cezası diyor. Günah da, günahın cezası da nedir? Günahın cinsindendir. Zina eden insanın vücudu ateş basar. İşte orada da her tarafını ateş kaplayarak onlara ne yapıyor? Azap veriliyor. Bunların azabı da böyle ne yapar? Devam eder, gider diyor. Allah bu duruma düşmekten ümmeti Muhammed'i korusun kardeşlerim.
Yine işleyenin halinin orada sorulmaması. Yani günah işleyen insanın ahirette ceza işlerken, cezasının karşılığını cehennemde çekerken zebanilere e, oradakiler der ki biz Rabbimizle konuşmak istiyoruz, siz aradan çekilin. Allah Azze ve Celle cehennemliklerin halini hiç sormaz. Çünkü onların halini soran başlarına gelecek azabı işitmeye bile dayanamaz diyor. Size bir uyarıcı gelmedi mi? Geldi. Eğer bunu işlerseniz sizin ateşe gireceğinizi söylemedi mi? Söyledi. Siz ne yaptınız? Yalanladık. Öyleyse o yalanladığınız ateşe girin diyerek ne yapacak? Melekler onları ateşe sürecek ve onlarla Allah Azze ve Celle asla ne yapmayacak? Konuşmayacak. İşte günahların akıbetlerinden bir tanesi de nedir? Budur kardeşlerim. Allah ümmeti Muhammed'i bu duruma düşürmesin. Veyahut Allah'ın dininden imtina etme veyahut geri durma. Ben diyor Kevser havuzumda sizi bekleyeceğim diyor. Onun diyor uzunluğu işte şuradan şuraya kadar, onun maşrabaları gökteki yıldızlar kadardır diyor. Ve belli bir insanlar gelecek diyor. Ben onlara Kevser havuzundan doldurup bir şeyler vermek istediğimde bir münadi diyecek ki uzak dursun. Onlar uzak dursun. Ben diyeceğim ki diyor aleyhissalatü vesselam, Ya Rabbi bunlar benim ümmetim. Evet, onlar senin ümmetinde ama senden sonra çok farklı işler yaptılar. Dinde yeni yeni bidatlar çıkardılar ve onlara uydular. Senin getirdiğin sünnete beri durdular. Böyle deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da uzak olsunlar, uzak olsunlar deyip onlar Kevser havuzundan ne yapılacak? Uzaklaştırılacak. Demek ki günahın bir cinsi de neymiş? Oradaki o Kevser havuzu basit bir havuz değil kardeşlerim. Yerler hallaç pamuğu gibi sarılmada, gökler dürüldüğünde, yeryüzü dümdüz olduğunda, güneş bir ziraya geldiğinde ve insanlar artık sıcağın tesiriyle topuklarına, dizlerine veyahut ağızlarına veya tamamen tere battıklarında böyle bir dehşetli bir günde buz gibi içtiğinde serinleten, rahatlatan bir şey kime fayda vermez?
Ne kadar rahatlatır değil mi? Bakın Ramazan ayındayız. Sıcak su içen yok. Hasta da olsa adam soğuk suya ne yapıyor? Saldırıyor adeta. E orada da öyle bir müşkül bir durumda hem de Rabbimin ikramı Kevser havuzundan uzak durma herhalde en büyük şeylerden, mahrumiyetten bir tanesi. Allah bizi bundan mahrum etmesin. İndirdiği kitabıyla, gönderdiği Resulünün sünnetiyle amel edenlerden eylesin. Çünkü gelen rivayette Aleyhisselatü Vesselam ben size diyor iki ağır emanet bıraktım. Bu Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünnetidir diyor. İşte bu ikisi ta Kevser havuzuna kadar birbirinden ayrılmayacak diyor Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki ayrılmayan, oraya kadar onlara uyan demek ki Kevser havuzundan da ne yapabilirmiş? İçebilirmiş. Ondan uzak durup imtina edense uzak olsunlar, uzak olsunlar diyor Allah Azze ve Celle ve ondan sonra Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Evet, yine Allah'ın günahı işleyenin düşmanı olacağının ifade edilmesi. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Allah Azze ve Celle'nin birine düşman olması. Hakikaten cidden çok önemli, dehşet olan bir şey. Hani bir insanın biriyle düşmanlık olması hani olabilir. O onu öldürür, o ona hasım olur, zarar verir ama bir insana Allah düşmanlık yaparsa gidilecek neresi vardır? Kimden şefaat dilenir? Kimden af dilenecek? İşte hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Rabbimiz şöyle buyurdu diyor. Ben kıyamet günü şu üç grup insanın düşmanıyım. Birincisi benim adıma yemin edip söz verip de cayana. İkincisi hür bir insanı köle diye satıp parasını yiyene. Üçüncüsü ücretle bir işçi tutup işini gördürdükten sonra işçinin ücretini vermeyen kişiye diyor. Evet, Allah bizi de Muhammed ümmetini de affetsin. Demek ki çok önemli mevzulardan bir tanesi. Hatta mağaraya sığınıp da fırtınalı bir gecede bir kayanın gelip mağarayı kapatma hadisini hatırlayacak olursanız bunlardan bir tanesi kimdi?
Birisi diyor ki Ya Rabbi diyor, ben bir işçi tuttum. Bu işçi ücretini beğenmedi, çekti gitti. Ben de senin korkundan onun ücretine bir çift hayvan aldım. Sonra bunlar üredi. Bakamaz hale geldim. Bir çoban tuttum. İşte şu gördüğün vardı onun. Sonra o adam geldi. Dedi ki ücretimi ver ey Ademoğlu. Ben de dedim ki şu gördüğün vadideki bütün mallar senin. O dedi ki benimle alay etme ey Ademoğlu. Vallahi alay etmiyorum, bunlar senin dedim. O da aldığı gibi hepsini götürdü. Eğer kabul etmişsen bu taşı aralı da çıkalım diye ne yapıyor? Dua ediyor ve duası kabul görüyor. Kul hakkı İslam'da çok önemlidir kardeşlerim. Dün de sohbette hatırlarsanız müflis hadisini işledik. Kimdi müflis? Kıyamet gününe geldiğinde yapmış olduğu ameller aynı bir peygamber gibi diyor ufku doldurur. O kadar diyor amel işlemiştir ki ama ona tecavüz etmiş, ona kötülük yapmış, onu öldürmüş, onun malını çalmış, buna şunu yapmış. Yaptığı iyilikler ona verilir, sevapları. Dahası o kadar insana kötülük yapmıştır ki karşıdakinin sevap, e, günahları alınır, buna yüklenir ve yüzüstü cehenneme gider diyor. İşte cehennemde yani günahların neticesi hem işlenen amellerin heder olması hem Allah'ın o insana düşmanlık yapması. Demek ki bu üç amelden ne yapacağız? Uzak duracağız. Birine yemin ederek Allah adına söz vermişsek ne yapacağız? Onu yerine getireceğiz, aldatmayacağız. Bir rivayette hatırlarsanız ticaretten alakalı bir sohbette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yemin diyor belki malını sattırır ama bereketi olmaz diyor. Yani malının satmasına ettiğin yemin fayda verebilir ama sen Allah adına yalan yere ettiğin için onun bereketini asla ne yapamazsın? Bulamazsın. Yani o demek ki o zaman onu satmanın hiçbir anlamı yok. Sen para kazanmak istiyorsun ama onun hiçbir bereketi yok. İkincisi, ne kadar güzel bir dinimiz var kardeşlerim bakın. Kendilerini çağdaş zanneden kafirler bugün Orta Doğu'yu kana buladılar. Dün Irak'ı, öbür gün Afganistan'ı, ondan önce Bosna'ydı, Hersek'ti, Makedonya'yı. Avrupa'da bakın bir taraftan bakın, genel evlerinde çalıştıracak kadınlar yoktu. Hep Müslümanlardan götürdüler, ağzına kadar doldurdular. Kendi fabrikalarında, şuralarına barında çalıştıracak işçiler yoktu. Ülkelerini yaktılar, kavurdular. Şimdi bedava köle diye işçileri ne yapıyorlar? Çalıştırıyorlar. Yani savaşın aslında altında yatan köle ticaretidir. İnsan ticaretidir. Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam?
Hür bir insanı köle diye satana diyor. Bakın daha önceleri bunu açıkça yapıyorlardı. Bugün Cezayir hala Fransa'nın nesidir? Kolonisidir. İspanya'nın bilmem neresi, İtalya'nın bilmem işte Libya'sı. Hani hangi ülke böyle karışmışsa Avrupa'nın hep nedir? Kolonisidir. Yani hep köle ticareti yapmışlardır. Veyahut Amerika'ya gidin, ne kadar zenci varsa ki Amerika'da zenci yoktu. Hep Afrika'dan oraya hür olan insanları ne yaptılar? Götürdüler, sattılar köle diye. Ve renkleri siyah diye insanlara ne yaptılar? Aşağıladılar. Bakın burada dinimiz bize ne diyor? Ne siyah, ne beyaz, ne kırmızı. Hürse bir insan nedir? Bitmiştir. Sen onu köle diye ne yapamazsın? Satamazsın. Allah hepimize hayır versin. İmanın, İslam'ın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlayan samimi kullardan eylesin. Üçüncüsü ise insan ya işçidir ya işverendir yaşadığı bir yerde. Eğer işverense işçinin hakkını ne yapmayacak? Yemeyecek, hakkını yerine getirecek. Kul hakkına girdiği zaman Allah onunla ne yapmıyor? Konuşmuyor. Bu da günahların büyüklerinden bir tanesi. Evet. Yine kardeşlerim günah işlemenin cezalarından bir tanesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kim Allah'ın rızasını elde etmek için öğrenilecek bir ilmi sadece dünyalığa sahip olmak için öğrenirse o kimse kıyamet günü cennetin kokusunu dahi ne yapamaz? Duyamaz diyor. Bakın şimdi günahın cinsi önemli değil bir yerde. İşlenen günah cennete girmeyi bırak, cennetin kokusunu dahi ne yapmıyor? Aldırtmıyor. Ki cennetin kokusu elli bin yıllık mesafeden ne yapılıyor? Alınabilen bir şey ki Allah bizleri mahrum etmesin. Demek ki günahın küçüğü de büyüğü de insana muhakkak bir belayı ne yapıyormuş? Açıyormuş. Öyleyse bundan uzak duracağız kardeşlerim. Yine günahı işleyen için helak ifade eden veil kelimesi kullanılmıştır. Bakın Allah'ın kitabına, Allah Azze ve Celle kitabında veil olsun onlara diyor. Yani cehennemde bir derekede yansın diyor. Demek ki günah işleyenlere Allah da ne yapıyor? Beddua ediyor. Cehennem onların üzerine olsun. Cehennemde bir dereke onların üzerine olsun diyerek ne yapıyor? Allah Azze ve Celle onlara bu kelimeyi kullanıyor. Evet. Yine kardeşlerim, günahı işleyenlerin amelinin boşa çıkacağına dinde işaret edilmiştir ki Allah Azze ve Celle ey iman edenler seslerinizi peygamberin yanında ne yapmayın? Yükseltmeyin. Sonra durup dururken amelleriniz ne yapar? Heder olur, boşa çıkar diyor. Evet.
Demek ki buna ne yapılacak? Dikkat edilecek. Hatta o gün yanlış hatırlamıyorsam Bureyde, Allah kendisinden razı olsun, e, sesi gür bir sahabe var. Bu ayet inince korkuyor. Peygamber Aleyhisselam'ın mescidine gelmiyor. Amellerim boşa çıkacak diye. Aleyhisselatü Vesselam falan nerede diyor? Hasta mı? Vallahi bilmiyoruz ama evinden de çıkmıyor. Gidiyor, soruyorlar. Diyor ey Allah'ın Resulü, Allah Azze ve Celle böyle dedi. Ben de diyor gür sesli birisiyim. Senin sesini bastırıyor. Yani fıtri olarak. Ben de diyor hani konuşursam amellerim heder olur diye evimden çıkamaz <laughs> hale geldim diyor. Buradaki kasıt seslerinizi yükseltmeyin derken Allah'ın ve onun Resulünün üzerine söz ne yapmayın? Söylemeyin ki amelleriniz ne yapmasın? Boşa çıkmasın. Evet. Yine günahı işleyenin kıyamet günü gücünün yetmeyeceği bir işle mükellef tutulacağı bildirilmesi. Mesela kim görmediği bir rüyayı gördüm derse Allah Azze ve Celle ahirette ona iki tane arpa tanesi verecek. Hadi bakayım şunları bir yarat. Onu yaratmaya zorlayacak, o da yaratamayacak ve cehennem ateşinde ona ne yapılacak? Azap verilecek. Çünkü o olmayan bir şeyi varmış gibi göstererek ne yaptı? Günaha girdi ve görmediği bir şeyi veyahut tatmadığı bir şeyi varmış gibi insanların içinde sırf üstünlük kurma, belli bir mevkiye gelme veya herhangi bir amaç için ne yaptı? Rüya gördüğünü söyledi. İşte orada da günahı budur. Sözün özü, hangi günahı işlerse işlesin insan, hem dünyada hem de ahirette hezimeti vardır. İtibarı gider, şanı gider. Allah Azze ve Celle'nin yanında hiçbir değeri ne yapmaz? Olmaz. Dahası Allah cenneti rahmeti için, cehennemi ise insanların azabı için yaratmıştır ki o da Allah'ın azabıdır. Rabbim Subhanahu ve Teala bizleri sevsin, sevdiği amelleri sevdirsin ve cennete girecek amel işlemeyi hepimize nasip etsin. İftardan sonra herhalde bu kadar sohbet yeterli. İnşallah yarın farklı bir mevzuyla devam ederiz. Rabbim Subhanahu ve Teala öğrendiğimiz doğrularla amel etmeyi hepimize nasip etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.